Bugün burada bulunmamızın, bir araya gelmemizin nedeni iş sağlığı güvenliği ile ilgili genel bilgileri paylaşmak, mevzuatı paylaşmak, bir de iş yerlerinde yapılan uygulamalarla ilgili pratik bilgilerimizi paylaşmak. Şimdi neden iş sağlığı güvenliği? Eğer iş sağlığı güvenliği önlemleri alınmazsa bildiğiniz gibi iş yerlerinde iş kazaları ve meslek hastalıkları söz konusu oluyor. Böyle gazetelere manşetler oluyor. İşte kolu kopmuş, bacağı kopmuş, 20. 22. kattan düşmüşler, makineye kaptırmış kendisini, parçalanmış, başına kalas düşmüş, hayatını kaybetmiş, malzemeler de düşebiliyor. Boya kazanı patlamış, fabrika yerle bir olmuş. Böyle gazete haberlerine, web sayfalarında rastlamak mümkün. Binlerce şey var, böyle iş kazası hastalığı var. İş kazası haberleri var. Şimdi en son Konya Ermenek'te bir kaza oldu biliyorsunuz. 18 kişinin hayatını kaybetmesiyle neticelendi. Bunun iki tane önemli kök sebebi var o kazanın olmasının. Tamamen neme lazımcılık. Taraflar neme lazımcı davranmış. Bir denetim yapılmış maden işletmesinde drenaj olmadığı belirlenmiş, su sızıntıları belirlenmiş. Bununla ilgili idari para cezası uygulanmış. Halbuki hemen faaliyetine son verilmesi lazım. Veyahut da oranın iş güvenliği uzmanı olsaydı, belki de vardı bilemiyoruz. İş güvenliği uzmanının burada hayati tehlike var deyip işin durdurulması için işverene başvurması gerekirdi. Ve makul bir süre içerisinde bu eksiklik giderilmediği takdirde Çalışma ve İşkur İl Müdürlüğü'ne bildirip gerekli tedbirlerin alınmasını talep etmesi gerekiyordu. Bu da olmamış, idari para cezası geçiştirilmiş. İşveren de üzerinde pek durmamış bu konunun. İşte pompa alması lazım, drenaj sistemleri yapması gerekir. Ondan sonra işletmeye geçmesi gerekirdi. Yani işe başlarken risk analizi de yapmamışlar. Orada çalışan ahalinin baskıları neticesinde, çünkü oranın ekonomisine katkıda bulunan bir iş yeri kapalı olduğu zaman insanlar iş bulamıyor, başka çalışma alanları yok. Orada çalışma mecburiyetleri var. Bundan dolayı da her türlü şartı çalışanlar kabul etmiş. Zaten onların bilgileri yok ne olması gerektiği konusunda. Onlar için kazanç önemli, ekmek parasını çıkartmak önemli. Maalesef işte bundan dolayı bu kaza meydana geldi. Bundan bir önceki işte sansasyonel kazalardan bir tanesi de İstanbul'da Mecidiyeköy'de bir inşaat şantiyesinde asansör düştü. Dış cephe asansörü. Bunun kök sebebi de 15 liralık stopper dediğimiz seviye switch'inin arızalı olması veya hiç olmaması. Bütün bildiğiniz gibi bütün kaldırma makinelerin üst tarafında belli bir seviyeye geldiğinde bir seviye switch'i olması lazım. Otomatik durdurma switch'i dediğimiz. Bu asansörlerde de olacak, gırgır vinçte de olacak, hep iş yerlerinde karşılaşacaksınız. Caraskallarda olacak elektrikle, ondan sonra vinçlerde olacak. Mutlaka bunu denemeniz lazım. Basın şeye butona, start butonuna, yukarıya kadar kanca çıksın, belli bir seviyede duruyor mu tık diye orada switch olup oraya çarpıp durması lazım. Eğer tambura dokunuyorsa o tehlikeli demektir. Oraya switch yapılacak. İşte o asansör kazasında da operatör şey yapmış, işte insanları, orada çalışanları asansöre almış, biraz da yük yüklemişler herhalde. Ondan sonra 32. 30. kata çıkıyorlar. Switch olmadığı için o asansörler çok hızlı hareket ediyor. Switch olmadığı için de <clears throat> makinenin bağlı olduğu, yani asansör makinesinin bağlı olduğu tabloya alttan hızla vuruyor. Vurunca onun bağlantılarını kopartıyor, civataları. Kendisi de raydan çıkıyor ve hep birlikte düşüyorlar. Burada da iki tane kök sebebi var. Bir işte switch'in olmaması, bunun periyodik kontrolünün yapılmaması, sabahleyin iş ekipmanını operatörün kontrol etmemesi. Sizin özellikle mavi yaka eğitimlerinde usta ustabaşları da bulunacak, çalışanlar olacak. Bunların her biri günlük işlerini yaparken bir takım iş ekipmanları kullanıyorlar. Mesaiye başlamadan önce iş ekipmanlarını fiziki olarak şöyle bir gözden geçirmeleri gerekir. Şimdi asansörü kullanan personel bir meslek yüksekokulu'nda öğrenciymiş, harçlığını çıkartmak için orada işe girmiş. Dolayısıyla bunu bir mesleki eğitime falan göndermemişler. Yani operatörlük belgesi yok. Eğer gerçekten operatörlük eğitimi almış olsaydı asansörü sabahleyin vardiya başlangıcında teslim aldığında boş olarak bir denerdi. Bir ses geliyor mu? Bir olumsuzluk var mı? Bir anormallik var mı? Bir çıkar inerdi. Bir forklift operatörü de bunu yapıyor zaten, yapması lazım. Operatörlük eğitimlerinde bu konu anlatılıyor kendilerine. Sabahleyin forklifte binmeden önce etrafında lastiklerine bakıyor, inmiş mi? Ondan sonra bir yağ kaçırma var mı? Çatallarda bir şey falan var mı? Aynası var mı? Lambası yanıyor mu? Üst tepe lambası. Bunları kontrol eder. Bu asansör şeyi, operatör bunu yapmamış. Neden? Bilmiyor. Mesleki eğitim yok. İkinci kök sebebi de bu. İki sebepten dolayı maalesef 11 kişi hayatını kaybetti orada.
Ondan önce de Soma'da 301 çalışanın hayatını kaybetmesiyle neticelenen Soma kazası, Soma maden kazası. Orada da yani acil durum planı yok, bir duyarlılık yok, ortam ölçümleri belli periyotlarla gün içerisinde yapılması lazım. İşte basından izlediğimize göre dedektörleri havalandırma menfezlerine yakın koymuşlar. Manuel ölçümleri defterlere yazıyorlar ama onun sonuçlarını değerlendirip bir yerler harekete geçirecek mekanizma yok. Yani acil durum planları yok. Kağıt üzerinde belki her şey var yani. Ama fiiliyatta yok. Olaydan önce 15 gündür sıcak kömür elde ediliyormuş. Bunun sebebi nedir? Sıcak kömür çıkmasının yavaş yanma var demektir yani orada. Yavaş yanma olan bir kömür ocağında da karbonmonoksit salınımı var demektir. Metan boşalımı da olabilir. Burada olaydan bir gün önce veyahut da öğleden önce, tam hatırlayamıyorum, gene röportajlarda bunlar konuşuldu. Birkaç kişi yarı baygın çıkmış, hatta hastaneye göndermişler. Sebebi karbon monoksit 50 ppm'e geldiğinde zaten derin bir uyku hali, arkasından koma hali ve ölüm gerçekleşiyor. Maalesef bu Konya Ermenek kazasında da ölüm nedeni otopsi raporlarına göre boğulma değil, sudan boğulma değil. İlk etapta şey de boşalmış, karbon monoksit. Suyla beraber geldi herhalde. Oradan boğularak hayatlarını kaybetmişler. Otopsi raporlarına göre birkaç gün önce basında yayınlandı. Sebep karbon monoksit zehirlenmesi. Diğer taraftan Ankara'da Ostim Sanayi Sitesi'nde bundan 2 yıl önce aynı gün iki ayrı iş yerinde tüp patlamaları oldu. Her iki iş yerinde de işte oksiasetilen aparatında yanıcı gaz olarak doğal gaz kullanıyorlarmış. Normalde bildiğiniz üzere asetilen, LPG gazı kullanılır. Bu doğal gaz ucuz olduğu için kaçak olarak bir yerde her iki iş yeri yetkilileri dolumunu gerçekleştiriyormuş ve iş yerinde onları kullanıyorlarmış. Doğal gazı, yanıcı gaz olarak. Neyin içerisine koyuyorlar? Oksijen tüplerinin içerisine. Oksijen yakıcı gaz değil mi? Bir yanmanın, patlamanın olabilmesi için bir yanıcı gaz olacak, oksijen olacak ortamda, bir de ısı kaynağı olacak. Şimdi oksijen tüplerini tamamen boşaltmak mümkün değil. Dibinde mutlaka biraz kalır. Üzerine doğal gazı baslar, oldu. Patlayıcı ortam içerisinde hazır. Alev kesici aparat da yoksa sistemde, alevi de içeriye aldı. Ondan sonra Orada da toplam 22 kişi hayatını kaybetmişti. İşte böyle basit eksiklerden bu kazalar meydana geliyor. Neme lazımcıktan bu kazalar meydana gelebiliyor. İş sağlığı güvenliği çalışanların sağlık ve güvenliği sağlamak için yapılan çalışmalardır diye ifade ediyoruz. Ancak bu çalışmaların sistemli ve bilimsel olması lazım. Yani bilen kişilerin rehberliğinde, yani iş sağlığı güvenliği profesyonellerinin rehberliğinde bu uygulamaların yapılması gerekiyor. Aksi takdirde eksik kalıyor. İş sağlığı güvenliği sosyal yönden temel hak diyoruz. Çünkü anayasamızın 56. maddesinde her Türk vatandaşının sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkından bahsediliyor. Dolayısıyla çalışma hayatında bulunanların iş sağlığı güvenliği önlemlerinin alınmış olduğu bir ortamda çalışma hakkı var. Ekonomik yönden kaçınılmaz gereklilik diyoruz. Çünkü iş sağlığı güvenliği önlemleri alınmadığı zaman ne dedik? İş kazaları oluyor, meslek hastalıkları söz konusu oluyor ve işverenler bir takım tazminatlara çarptırılıyor. Tedavi giderleri, diğer maddi zararlar. Bunları bilen akıllı işverenler artık bunu bir zorunluluk olarak, ekonomik yönden de bir zorunluluk olarak iş sağlığı güvenliği önlemlerini almaya çalışıyorlar. <clears throat> İş sağlığı güvenliği öncelikli hedefi iş kazalarını ve meslek hastalıklarını önlemek. Bir de taraflarına bakalım. İş sağlığı güvenliği tarafları kimlerdir? Tabii ki devlet, çalıştıran taraf yani işveren, bir de çalışan kesim, çalışanlar. Burada devletin görevi <coughs> teşkilatlanmak, kanunu yapmak, kanunlara uyulup uyulmadığını denetlemek, uymayanlara müeyyide uygulamak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İş Sağlığı Güvenliği ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı görevlendirmiş. Çalışma Bakanlığı'nda İş Sağlığı Güvenliği Kanunu 30 Haziran 2012 tarihli resmi gazetede yayınlanmak suretiyle yürürlüğe konulmasını sağladı. Denetimle ilgili birimi de var. Bizim de uzun yıllar görev yapmış olduğumuz İş Teftiş Kurulu Başkanlığı. Denetimi de o kurumu vasıtasıyla yerine getiriyor. Yani devlet teşkilatını kurmuş, kanunu çıkartmış, denetimini de yapıyor elinden geldiği kadar. Fonksiyonu bu. İşverenlerin fonksiyonu da iş sağlığı güvenliği ile ilgili her türlü önlemi almak. Burada bir şey yok, yani bir muafiyet yok. İş sağlığı güvenliği ile ilgili her türlü önlemi almak. Çalışanların görevi de alınan önlemlere, işveren tarafından konulmuş kurallara uygun çalışmalarını yapmak. Tarafların görev ve sorumluluğu bu şekilde. <clears throat> Şimdi iş mevzuatına baktığımızda tabii ki başta anayasa, ondan sonra Uluslararası Çalışma Teşkilatı'nın yayınlamış olduğu onaylanmış sözleşmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından. Ondan sonra bunlara dayalı olarak çıkartılmış yasalar, tüzükler, yönetmelikler, tebliğler ve standartlardan oluşuyor iş mevzuatı.
Ve bu kapsamda da bunlara örnek verelim. Hangi kanunlarımız var? Başta tabii 4857 sayılı İş Kanunu. Çalışanlarla çalıştıranların özlük haklarını, ilişkilerini düzenleyen kanun. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu 6331 sayılı, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu, Deniz İş Kanunu, Basın İş Kanunu, Belediyeler Kanunu, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Türk Borçlar Kanunu, Çıraklık Mesleki Eğitim Kanunu gibi kanunlar çerçevesinde iş sağlığı güvenliği ile ilgili uygulamalar yapılıyor. Müeyyideler bunlara göre belirleniyor. Sorumluluklar bu kanunlara göre belirleniyor. Alınacak teknik, organizasyonel önlemler bu kanunlara göre uygulanıyor. Şimdi Anayasamızın 17. maddesinde herkesin yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahip olduğundan bahsediliyor. 18. maddesinde köleliğin yasaklandığına dair, yasak olduğuna dair ifade var. Hiç kimse zorla çalıştıramaz, angarya yasaktır. 49. maddede çalışmanın her Türk vatandaşının hakkı ve ödevi olduğundan bahsediliyor. 50. maddede hiç kimsenin yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılmayacağına, küçükler ve kadınlar ile bedeni ve ruhu yetersizliği olanlar çalışma şartları bakımından özel olarak korunacağına, dinlenmenin çalışanların hakkı olduğu belirtiliyor. İşte risk değerlendirmelerinde yaparken özel olarak korunması gereken küçükler, kadınlar, bedeni ve ruhi yetersizliği olanlar, yani özrü olanların çalışma şartlarının özel olarak değerlendirmesi gerekiyor iş sağlığı güvenliği açısından. İşte yıllık izinler var, ara dinlenmeler var. Gene bu anayasamızın 56. maddesi gereği anayasal bir hak olarak uygulanıyor. 56. maddeyi söylemiştim. Her Türk vatandaşının sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğundan bahsediyor. Yani iş sağlığı güvenliği hakkının çalışma hayatında bulunan her Türk vatandaşının hakkı. Şimdi bir de uluslararası çalışma sözleşmeleri var. Bunların hepsini Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii ki onaylamadı. Ama birkaç gün önce bir tane daha onaylandı. Herhalde 57 veya 58 tane oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandığı zaman bu sözleşmeler kanun mertebesinde oluyor. Her birinin bir kanun numarası var. Mesela 155 sayılı İş Sağlığı Güvenliği ve Çalışma Ortamı ilişkin sözleşme 2004 yılında bu Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiş. Yine İş Sağlığı Hizmetlerine ilişkin 161 sayılı İLO Sözleşmesi, bu da 2004 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanarak kanunlaştı. 1950'de işte İş Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın kuruluş gerekçesi de olan 81 nolu Sözleşme, Sanayi ve Ticarette İş Teftişi hakkında Milletler Arası Çalışma Sözleşmesi. Bunlar bizim çalışma hayatımızdaki önemli sözleşmelerden birkaç tanesi.
Şimdi sadece bu biraz önce saydığım kanunlar değil, Çalışma Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu mevzuat haricinde diğer bakanlıkların da iş sağlığı güvenliğini ilgilendiren mevzuatları var ve biz bunu iş yerlerinde çok kullanıyoruz bu mevzuatı. İş güvenliği uzmanların elinin altında olması gereken mevzuatlar bunlar. Mesela Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, daha önceki adı Sanayi Ticaret Bakanlığı, işte 2003 yılında Makine Emniyeti Yönetmeliğini yürürlüğe koydular. Bu da bir Avrupa Direktifi gereği yürürlüğe konuldu. Bizi ilgilendiren kısmı artık 2003 yılı itibariyle üretilen iş ekipmanlarının C işareti olması gerekiyor. C işareti olmayan iş ekipmanlarının, hatta diğer genel oyuncaklar dahil C işaretli olması gerektiği öngörülüyor. Ve bu iş ekipmanlarında hem iş sağlığı güvenliği açısından hem diğer açılardan hangi asgari gereklilerin olması gerektiğine dair bu yönetmelikte de gerekli hükümler yerini almış. O halde iş yerlerinde özellikle satın almaya bakanları biz çok iyi uyaracağız. İş güvenliği uzmanlığı yaptığımız iş yerlerinde bir iş ekipmanı alırken C işareti olup olmadığına bakacaklar. Sözleşme yaparken, satın alma yaparken bunu şart koşacaklar. Bu iş ekipmanlarının sahteleri de olabilir. El yapımı olabilir. Sipariş üzerine yaptırıyorlar. Ben görüyorum. Projeyi birine çizdiriyorlar. Bir şeyi kopya ediyorlar. Aynısını yapıyorlar ama C işareti yok. C işaretinin manası şu. C işareti bir kalite işareti belgesi değil. Tamamen uygunluk işareti. Neye uygunluk? Avrupa Birliği mevzuatına uygun üretildiğini gösteren bir işaret. Yani o iş ekipmanı üretilmeden önce, imal edilmeden önce daha proje safhasına risk analizi yapıldı. Onu kullanana, yakında bulunana herhangi bir zarar vermez manasını taşıyor. Onun için C işareti iş güvenliği açısından önemli bir konu.
Sahtesini yapamıyorlar mı yani? Gerçek olmayanların üzerinde C olmuyor mu?
İşte Çin mallarında falan olduğunu duyuyoruz.
Yani görüyorum taşıyorum.
Avrupa mevzuatına çok uygun değil ama orada C işareti var. İşte o C işaretinin sahte olup olmadığında nasıl anlayacağız? Anlayamayız. O halde tanınmış, bilinen markaları tercih edeceğiz. Piyasada kabul görmüş, emin olduğumuz firmaların markalarını tercih edeceğiz. Yapacağımız şey o. Sağlık Bakanlığı İlk Yardım Yönetmeliğini çıkarttı. İş yerlerinde hafif işler yapılıyor. Tehlikeli ve çok tehlikeli işler, ağır işler yapılıyor. Hafif işlerde çalışanlardan her 20 kişide bir kişi Bir kişiye işverenin ilk yardımcı kursuna gönderip ilk yardımcı sertifikası alması gerekiyor. Tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çalışan personelden de her 10 kişide bir kişiye ilk yardımcı kursuna gönderip ilk yardımcı sertifikası aldırması gerekiyor. Bu ilk yardım kursları bireysel verilmiyor. Kurumsal yetki verilmiş. Kurum ve kuruluşlardan alınması lazım. 2 günlük bir eğitim oluyor. 3 yılda bir de yenilemesi oluyor. Onu işverenlere ikaz edeceğiz. Günü yaklaşıyorsa 3 yılı dolmaya onları yenileme eğitimine gönderilmesini bizim işverenlere söylememiz lazım. Onları uyarmamız gerekiyor. Aksi takdirde sıfırdan yeniden işte eğitim aldırılması, sınava girmesi söz konusu. Hem emek hem de zaman kaybına neden olmaması için günü dolmadan ilgili kurumlara başvurup o yenileme eğitimlerini yaptırmak lazım. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tehlikeli atıkların, tehlikesiz atıkların taşınması, toplanması, geçici olarak depolanması ve onların iş yerinden uzaklaştırılmasıyla ilgili birçok yönetmeliği var. Gene tehlikeli kimyasalların yönetimiyle ilgili yönetmelikleri var. Özellikle malzeme güvenlik bilgi formlarını kimler hazırlayacak, hangi formatta hazırlanacak, ondan sonra mesleki maruziyet sınır değerleri, ne bileyim buna benzer tehlikeli kimyasallarla ilgili etiketlemeler nasıl olacağı, bunun standardı, hangi bilgiler yer alacak etiketlerde, bunlarla ilgili düzenlemesi var. Oradan yararlanıyoruz. Zamanın İçişleri Bakanlığı ile Bayındırlık Bakanlığı, şimdi adı Şehircilik Bakanlığı oldu. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliği çıkarttılar. 2007 yılında bu resmi gazetede yayınlandı. 2009'da da revize edildi. Her iki yönetmeliği elinizin altında bulundurmanız gerekiyor. Çünkü risk analizi yaparken, iş yerindeki yangınla ilgili önlemlerin yeterliliğini belirlerken, onları çek ederken oradan yararlanacaksınız. Bütün kriterler orada. Çünkü bizim Çalışma Bakanlığı'nın yönetmeliklerinde bunlar çok ayrıntılı bahsedilmemiş. Ne diyor? Yangınla ilgili önlemleri alır diyor. Şuralara işte yangınla ilgili savunma şeyleri, ekipmanları konur diyor. Ondan sonra ne diyor? İşte döner kapılar, raylı kapılar acil çıkış olarak kullanılmaz diyor. Ama bunların ölçüleri ne olacak falan? Nerelere spring konulacak, yağmurlama sistemi, duman algılama, yangın algılama sistemleri, dedektörler konulacak. Bunlar ayrıntılı belirtilmemiş Çalışma Bakanlığı'nın yönetmeninde. Onun için yangın yönetmeliği elimizin altında olacak. İş güvenliğinin de %30'u, neredeyse üçte biri yangınla ilgilidir. Yangın güvenliğiyle ilgilidir. Onun için bu yönetmelik bizler açısından son derece önemli uygulamalarımızda. Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iş güvenliğini ilgilendiren, iş güvenliği uzmanlarını ilgilendiren 4 tane önemli yönetmeliği var. Bunlardan bir tanesi kuvvetli akım yönetmeliği.
İşte yüksek gerilim nedir, alçak gerilim nedir? Bunların tanımlamaları, kuvvetli akımla ilgili diğer kavramların tanımlamaları burada. Diğer taraftan yüksek gerilim hatlarının altında, yanında, düşeyde ve yatayda hangi mesafelerde bu işyerleri kurulabilir? Bununla ilgili kriterler de tablolar orada verilmiş. Veyahut da işte yüksek gerilime ne kadar yaklaşılabilir çıplak hava hatlarına? Emniyet mesafeleri nedir? Tablolar halinde burada belirtilmiş. Biz nasıl kullanacağız bunu? <clears throat> Şimdi iş yerimizin üzerinden şey geçiyor olabilir. Bu inşaat şantiyesi olabilir. Çok sık rastlanılıyor. Yani iş yerimizin üzerinden yakından hava hatları geçiyor olabilir. İşte düşeyde, yatayda bizim tesislerimizde mesafesi nedir? Çatıya çıktığında personelimiz oraya o emniyet mesafesini ihlal edecek şekilde yaklaşabilir mi? Bunlarla ilgili tespitleri yapıp risk değerlendirmelerinde bunu koyup ilgili birimlere de bu bilgilerin verilmesi lazım. Bazı şeylerin izne bağlı olması gerekiyor. Şimdi çatıya çıkıyor, yanından şey geçiyor, hava hattı. Havada nemli, normal kuru hava şartlarında mesela 34.500 volta 50 santim yaklaştığınızda belki atlama yapmayabilir ama elektrikli bir havada, nemli bir havada, yağmurlu bir havada siz oraya 1 metre 2 metre yaklaştığınızda atlama yapabiliyor. Nitekim böyle Edremit'te, Edremit Belediyesi'nin bir ustası yüksek bir yere çıkartılmış itfaiye müdürlüğünün sepetiyle. Orada bir işlem yaparken ayağa kalktığında uzun boylu bir şeyde personelde ayağa kalktığında şeye yaklaşmış tele. Yanından tel geçiyordu, hava hattı ve karşıdan atlama yapıyor, alnından girmiş, ayak parmaklarından çıkmış, girdiği ve çıktığı yeri patlatıyor. O arada tabii o şeyin çarpılmanın şiddetinden aşağı düşüyor, o yüksek yerden tesadüfen sert zemine düşmemiş, itfaiye aracının kaportasının üzerine düşmüş, yaralı olarak şey yaptılar, hastaneye kaldırdılar ve kurtarıldı. Şu anda işte estetik ameliyatlar görüyor ama eğer sert zemine düşseydi zaten travmadan, beyin kanamasından da gidebilirdi. Birincisi bu, kuvvetli akım yönetmeliği. İkincisi elektrik iş tesisleri yönetmeliği. İşte bu binaların, iş yerlerinin içerisindeki tüm elektrik tesisatı bu elektrik iş tesisleri yönetmeliğine göre tesis edilmesi gerekiyor. İş yeri bina ve eklentilerinde alınacak önlemler hakkındaki yönetmeliğe 2013 yılında bir ekleme yapıldı, yapılan son revizyonda. Orada deniliyor ki iş yerlerindeki tali panolara ve ana panolara kaçak akım rölesi konulacaktır diyor. Geçen sene bu yönetmeliğe konuldu. Sebebi işte bu yönetmeliğin gereği. Şimdi sigorta Tesisatı koruyor. Tesisatın yanmasını önlüyor. Çok fazla akım çekildiğinde sigorta atıyor. Ondan sonra elektrik kesildiği için tesisatın yanması, cihazların, makinelerin zarar görmesi önleniyor. Ama insanları korumuyor sigorta. Sigorta olduğu halde siz prize çıplak telle dokun, sigorta atmaz yani. Üzerinizden geçer. Eğer ayağınızda çıplaksa. Ama kaçak akım rölesi varsa tık elektriği kesiyor. Onun için tahliye panolara 30 miliamper. Bunu iş yerlerinde mutlaka çek edeceksiniz. İlk devraldığınız iş yerlerinde elektrik panolarında çarpılmaya karşı kaçak akım rölesi konmuş mu konulmamış mı? Bu iş yeri için de önemli, konutlarımız için de önemli. Evde çoluk çocuk var, annesinin şişini, tığını alıyor, çocuk şeyi bilmiyor yani, şeyi sokuyor prize, ondan sonra çarpılıyor yani. Ama kaçak akım rölesi varsa çarpılmaz, elektriği keser yani. Ana panolara da 300 miliamper kaçak akım rölesi konulması gerekiyor. Bunları mutlaka iş yerlerine çek edeceğiz. Üçüncüsü elektrik fen adamları görev yetkileri hakkında yönetmelik. Bize neden gerekli? Çünkü fabrikalarda elektrik bakım ustası oluyor ya da elektrik fen adamı oluyor. Onların görev tanımlarını neye göre yapacağız? İşte bu elektrik fen adamları görev yetkileri hakkında yönetmelikte elektrik fen adamları 3 gruba ayrılmış. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye. Birinci gruba mühendisler giriyor, elektrik mühendisleri. İkinci gruba işte meslek yüksekokulu elektrik bölüm mezunları. Üçüncü gruba da teknik lise, meslek lisesi elektrik bölüm mezunları. Bunlar gibi bu şekilde bunlar şey olmuş, gruplandırılmış. İşte kalfalar var, ustalar var. Bunlar gruplandırılmış. Eğer bizim elektrik fen adamımız kalfalık belgesiyle çalıştırılıyorsa o yönetmeliğe bakacağız. Kalfalar, elektrik kalfaları nereye kadar müdahale edebiliyor, ne yapabiliyor? Oradan kesip onun görev tanımına yapıştıracağız. Onun amirine de kendisine de bu bilgiyi vereceğiz. Yazılı vereceğiz bu talimatı. Neden? Onun amiri onun yetkisi dışında bir görev verebilir eğer bilmiyorsa. Bu yönetmelikten haberdar değilse. Dolayısıyla görev tanımlarında elektrik fen adamları için bu elektrik fen adamları görev yetkileri hakkında belirtilen o görev tanımını bizim baz